Hadi buyur.
Karışma.
Gelen o bayağı var.
Ben artık kimseye karışmıyorum.
İki ekip. Üç ekip. Bana güven lazım.
Aha biri yanınıza indi lan. Biri yanınıza indi. Avlayın lan kekliği. Öldün şimdi adam gelir silah
Hiçbir şey yok.
Bak.
alır.
İkidir buraya atlıyor.
Hemden yedi yüze gelecek bu.
İkidir buraya atlıyor. Hiçbir bok çıkmıyor. Al.
Ana nereye indi adam?
Nerede adam Fatih?
Aha teller. Teller.
O geldiydi yanınıza da tele gitmiş herhalde.
Watch out!
Ha yat oraya bak.
Aynen. Tel bize bakıyor şu an.
La fazla silah olan var mı la?
Yok.
Gel mini verem sana gel.
Vektör var, vektör. Vektör var.
I got supplies.
Yine orada.
İneyim mi?
Aha.
Aynen.
La bayağı tek yedi la.
Bravo abi.
Aa, adam kaçıyor adam. Ee,
Dürbün yok ya ana.
Yedi lan.
Aa şey atladı. Ortacı atladı aşağı.
Belli.
C. Hem de lan.
Aha.
Oo.
Oğlum daha bir çık hele bir göster kendini sonra sık. Kim yok. Öldüm.
Gitme. Al. Net attım. Aa lan adam gelmiş.
Ne?
Adam gelmiş önümüzde.
Yok la yok, ona ona ona
Ateşi şey yiyorlar.
Ana nerede bu?
attı gitti la, ona attı gitti. Gözcüye.
Ne?
Bu yere dolu herhalde ya.
Orta C'ye geçti adam orta C.
Gelin gelin gözcüye geçecek.
Eğdiğini hoş değil mi? yüz altmış metre.
Bazıları falan da var. Aha geldi adam.
Geldi mi? Aynen. Bot bu. Bu bot bot.
Aha adam duvarda.
Watch out!
Ey.
Nasıl ettin abi? Yaklaşıyor adam. İki kişi buz attılar. Geliyorlar beyler. Girdi. İçeri girdi biri.
Geldim.
Bir baygın. Canı yok. Sıfır canı. Canı yok. Çok iyi.
Bitti.
Bir araba skinleri, bir şeyler var. Mükemmel lan.
Yok lan.
Aa, araç geldi, araç geldi.
Bir de bir çok kötü gidiyor
Ciddi söylüyorum.
Marked a location.
ha.
I got supplies.
Oo ben aşağıdan.
Ne? Ben arayamam.
Two thousand years later.
yüz yetmiş beş.
Main arabadan abi.
Alınmamış.
İneyim.
Hoppa.
Oğlum nerede bunlar?
Gördün mü taktiği? Kim o beni yumruklayan? Aha.
Oo.
Öf, patladı.
Aa geliyor geliyor geliyor. üç yüz kırk beyler. Canları yok. Canları yok.
Yani bana sıkıyor lan herif.
Tamam hiç canı yok, hiç canı yok.
Her yerde var ya.
Ha nerede? Arka nerede?
Watch out! Watch out!
Aa şu evin içinde.
Evde ya.
Bak ikisi de baygın baygın. Yersiniz yersiniz la yedik la bunlarla.
La da alın la da alın. Dal Fatih.
Watch out!
Hani son adam oğlum.
Son bir, son
Watch out!
Lan lan lan.
Marked a location.
bir kişi kaldı.
Zamanı kaldı.
Gel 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 gel.
İçeride.
Benim baygın vermedi zamanı
Bas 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 bas.
Dur dur canım az.
Bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi.
Dur dur dur.
Bekle.
Watch out!
Bekle canımız az. Sakin olun la.
Arkamdan geliyor.
Geldi adam bize geldi.
Bak sıkıştırdınız adamı. Bu bot oğlum ya. Diğeri içeride içeride.
Yerin basak şimdi.
Bekle, bekle, bombalayayım içeriği. Bir beyni dağılsın adamı.
Watch out!
Aa bu evde bu evde bu evde bu evde bu evde bu evde.
Hangisi? Hemen geçelim.
Lan arabanın yanında bomba var.
Run.
Marked a location.
La şundan ha canı sıfırla.
Watch out!
Ha geri geçti.
Marked a location. Marked a location.
Canı sıfırladı alsanız alırdınız da.
Gel, gel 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 gel.
Bir dakika.
Gitmeyi bu. Teksin bu.
Teksin bu, teksin.
Harun geliyor sana. Heh.
Bitti mi?
Bak.
Temiz abi.
Dedim ona.
Six and a half hours later.
Aslı ama bence var orada. Oo var.
Oo, patladı.
Var abi. Var.
Aa burada lan.
Aa.
Birini baydım.
Oo, canları sıfır.
Birini
Oo
Köpek balığı yap.
Oo abi.
Harun.
Gir bu aradan.
Lan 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 lan.
ya.
Nerede lan?
E,
Watch out!
Evde evde.
odada odada
Watch out!
Aa sen ne yapacağız?
bu içeride.
Watch out!
Bırakın gelsin.
Neredesin?
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Allah'ın kurban.
Bir dakika cam basayım abi.
Eee
Şuraya buz at.
Watch out!
A iki, A iki de sabahtan beri yüz kişi. Oradan geliyor.
Bir dakika bir dakika. Geldiler.
Bir ses çıkartma hele. Ses çıkartma.
Şuraya buz atsaydın keşke.
Marked a location.
Burada la, burada.
Bir canı var içeride içeride.
Adam öldü a**ına koyayım.
Çok iyi.
Konuş şimdi onlarla.
Tertemiz, tertemiz.
Falan yukarıda araç var şurada.
Marked a
Orada drop vardı. O tarafta da olabilir Burak.
Arkamızda lan.
Hala buradalar.
Marked a location.
Aa, ya.
Aa yukarıdan geliyorlar.
Watch out!
Nerede lan?
Aa tepede.
Hani?
Bize bakıyor.
Ey yavrum. Oo.
Marked a location.
O ağaç.
Bir tuttursaydım var ya onu.
Ne oldu?
Beyni dağ. Bak bak bak. Ayakları gözüküyor alttan.
Göstermiyor.
Mermi var.
Mala buz dikmiyor hala.
Nerede?
Buz var la, önünde buz var. Sende gözükmüyor.
Allah Allah.
Ha.
<laughs>
Vay ana. Demek ki akıllıymış.
Bak Fatih'i izle. Fatih düşecek.
Doğru.
Vay buradaymış diyeceğim.
Buradan dediğiniz neresi en son attığınız yer?
Aa, tam önündeki yer.
Aa şimdi görüktü bak buz.
Şurada.
Tam alan geçiyor ya.
Yok.
Oo buz var.
Tamam. Orada.
Marked a
Hala ha burada.
Orada.
location.
Aa gördüm. Tamam lan. Bak var.
Nereye kayboldu? O ne la?
Lan lan. Tamam alana girdim ben. Buzun arkasında tam. Tamam. Ha.
Ha! Ha!
Made a love potion for you.